Vatandaş sandık başında. Nizip ilçe sakinleri ilk kez seçecekleri Cumhurbaşkanı için sabah saat sıfır yediden itibaren sandık başına gitti. Pazar olmasına rağmen erken saatlerde kalkan vatandaşlar bazı okullarda yoğunluk olduğundan dolayı bir süre sıra bekledikten sonra oy kullandılar. Öğle saatlerinde sıcağın çok arttığını belirterek vatandaşlardan bazıları eşleriyle, bazıları da çocuklarıyla birlikte erkenden oy kullanmayı tercih etti. Yüksek Seçim Kurulu ve parti gözetmenlerinin eşliğinde oy kullanacakları salonlara gelen ilçe sakinleri burada aldıkları mühürle birlikte önceden hazırlanan kapalı bölümlere geçerek seçimi yaptıktan sonra zarfları oy sandıklarına attılar. Bu arada herhangi bir olumsuz bir duruma karşı Nizip İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri de seçimlerin yapıldığı okul içinde ve çevresinde geniş güvenlik önlemleri aldı.
Vallahi annemin oyunu kullandıracağım. Ben kullandım. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Başka müsaadeniz var mı? Ben annemden Gel hanım.
Hayırlı olsun.
Oyumuzu kullandık. Vatandaşlık görevimiz olan oy kullanma işlemini yaptık. Eşimle geldim, bir de küçük Efe ile geldim, çocuğumuzla. Oyumuzu kullandık iyi bir şekilde. E, ülke için hayırlı olanı seçtik. Kısmet, bakalım kim iyiyse o kazansın. Vallahi biraz heyecan yarattı bizde. E, bence bundan sonra millet kendi kaderini belirlemeli. İyi ve kötüyü yine millet seçecek.
Valla oyumuzu kullandık. En doğal hani e, Cumhurbaşkanımızı seçeceğiz. Cumhurbaşkanımızı da vicdanımızın ve kalbimizin hangisi doğru olduğuna oyumuzu kullandık. Allah hayırlı etsin Türkiye'ye.
Kutunun içine, kutunun içine. Kullansın. Tamam. Al abi.
Valla seçim için geldik işte. E tabii ki Başbakanımız yine. Her zamanki olduğu gibi. Güzel bir olay. Daha iyi bir tercih. Yerinde bir karar.
Efendim hayırlı olsun. Sağ olasın, sağ olasın. Vallahi oyumuzu kullandık hayırlısından. Allah hangisini hayırlısı hayırımızdan onu versin.
Hanımla beraber geldik, oyumuzu kullandık. Allah hangi insanlara, vatandaşlarımıza hayırlısı Allah onu versin. Allah hayırlı oylar. Türkiye Cumhuriyeti'ne hayırlı uğurlu olsun.
Bugün ise oy vereceğiz inşallah Cumhurbaşkanlığı için. Allah hangisi hayırlıysa onu yapsın inşallah. Valla en doğrusu bence de bu. İyi olan da bu. Yani bu daha güzel olur diye düşünüyorum ben. Bu daha uygun, kendisi, vatandaşın kendisini belirlemesi daha mantıklı.
Arkadaşlar saat beş itibariyle oy kullanma bitmiştir. Şimdi sandığımızı açıyoruz. Vatana millete hayırlı olsun inşallah.
Şunu isimleri yazsana oraya. Bitti. Aç. Çek.
Diğerleri açmaya çalışıyordunuz.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Ekmelettin İhsanoğlu. Selahattin Demirtaş. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan.